Evet, merhabalar Kerem Bey.
Evet, nasılsınız Kerem Bey?
İyiyim.
Nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Çok yoğun bir tempoda çalışmalar
Sağlıklısınız.
Teşekkür ederiz.
devam ediyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Çok güzel giden bir diziniz var.
Güzel gidiyor. Yani eğleniyoruz. Güzel güzel çekiyoruz. Öyle.
İki set arasında da çalışıyorsunuz. Bir çekiminiz daha var.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Evet.
İkisine birlikte nasıl yetişebiliyorsunuz?
Aynen de çok güzel gidiyor. Yetişiyoruz yani. Burada çalışmadığım günlerde oraya gidiyorum. Öyle paslaşıyorlar.
Yorgun düştüğünüz oluyor mu hiç?
Oluyor tabii. Oluyor.
Enerjiyi nereden alıyoruz peki?
Alıyoruz ya. Yani kendimize iyi bakmaya çalışıyoruz. Hele böyle bir dönemde.
Yılbaşı yaklaştı biliyorsunuz.
Hı hı.
Var mı planlar? Çalışacak mısınız? Yapım olacak?
Yani mecbur repo olacağız. Evdeyim. Evdeyim. Köpeğimle evdeyim.
Peki diğer senelere göre kıyasladığınız zaman unutamadığınız, özlediğiniz bir yılbaşı akşamı var mı?
Hı hı.
Hani bu sene evde kalan insanların herkesin aklında böyle bir şey var ya, eskiden neler yapıyorduk gibi.
Yani yo, genelde yılbaşında evdeyim çünkü. O yüzden benim için çok bir şey değişmiyor.
Dizinin de yaklaşık 40 ülkeye bir satışı gerçekleşecek. Biraz bahseden muhteşem bir şey olmalı.
Öyleymiş. Hı hı.
Türkiye için de bizim için de güzel bir şey.
Tabii, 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 tabii.
Yani çok güzel bir enerji yakaladınız Hande Hanım'la ve bu dünya genelinde konuşuluyor şu anda.
Hı hı. Hı hı. Evet, yani bunları duymak tabii çok hem motive ediyor hem de mutlu ediyor. Yani ekipçe hepimizi mutlu ediyor. Yani çünkü sonuçta emeğin karşılığını görmek güzel bir şey. Tabii yani Hande ile de güzel bir enerji yakaladık ama yani genel olarak ekip güzel bir enerji yakaladığı için zaten bence bu başarıya ulaştık.
Hı hı. Peki,
Hande Hanım'la demişken dergi bir fotoğrafınız paylaşıldı. Dergi fotoğrafı da çok konuşuldu.
evet, kapak fotoğrafı çıktı Hande Hanım'la şu an.
Ha, ha bilmiyorum.
Şu
Trendlerde
Çıktı mı?
kapak fotoğrafı sosyal medyaya düştü. Şu an sosyal medya hanker fanları yıkıyor ortalığı.
Öyle mi? Okey, güzel, <laughs> ne güzel, ne güzel.
Derginin içindeki diğer fotoğraflar da merak ediliyor ama
Hı hı. Yani dergi o zaman yakında çıkar diye düşünüyorum. Güzel bir çekim yaptık. Güzel bir dergi çekimi oldu. Evet.
fotoğrafa yapılan yorumları söylüyorum. Gerçekten aşkla bakılmış diye yine hani konu dönüp dolaşıp buraya geliyor biliyorsunuz.
<laughs> Yani onunla alakalı diyecek çok bir şeyim yok. İşimizi yapıyoruz. <laughs> İşimizi yapıyoruz.
Peki Hande Hanım'ın da bir ev baktı ve evin dekorasyonuyla da sizin de ilgilendiniz, bazı yardımlarda bulunduğunuz söylendi, konuşuldu.
Öyle mi?
Evet.
Kim konuştu bunu?
Ben yaptım.
<laughs> Sen nereden duydun? <laughs> Ya öyle
<laughs> fanlardan.
Ben yaptım haberi de.
bir şey yok. Yani öyle bir şey yok. Daha evi buldum mu ondan da emin değilim.
Ama yani ben niye karışayım ki? Yani o biraz...
Hayır, yani yardım anlamında
Ya elbette yardım isterse yardım ederim ama yani öyle bir şey olmadı açıkçası.
Kerem Bey yazılıyor, çiziliyor. Özellikle Hande Hanım'la yazılıyor ama biz de her gördüğümüzde siz soruyoruz bu soruyu.
Hı hı.
Aşk için bir beklentiniz mi var? Yoksa aşık olacak kimse mi yok o zaman?
<laughs> Yani şu an yoğun bir tempoda çalıştığım için ben yani ne aşk için zaman var. Yani bilmiyorum, yani o karşına çıktığında bence insan anlar.
Aşk demişken sosyal medyada da yine bir sizi
Ha.
Ha evet.
etiketleyerek bir aşk iddiası çıktı. Melisa Döngel'le.
Ha yok ya. O da yani sırf story'imde paylaştığım için muhtemelen öyle bir iddia çıkmıştır. Melisa canım, yani canım arkadaşım yani. Hem birlikte çalışıyoruz hem de çok sevdiğim bir arkadaşım. Öyle bir şey yok.
Peki yeni yıldan yeni dileklerinizi alabilir miyiz son olarak? Bir yeni yıl mesajı verir misiniz?
Tabii. Yani herkesin sağlıklı, mutlu olması, hele böyle bir dönemde yani gerçekten yani umarım bu aşı da işe yarar ve herkes sağlıklı olur, mutlu oluruz. Yani doğaya daha fazla saygı duyduğumuz bir sene olur. İnsanlara da, hayvanlara da.
Peki aşı olacak mısınız aşı demişken?
Bilmiyorum yani yani şu an açıkçası yani ben genelde hasta olduğumda da çok doktora gitmeye, antibiyotik kullanmayı seven bir insan değilim.
Düşündünüz mü?
O yüzden yani ben şu an yani bugüne kadar nasıl korunduysam o öyle korumayı düşünüyorum ama tabii bir mecburiyet olur, bir şey olur, o zaman yani elbette herkes gibi olacağız.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Son olarak Gamze Hanım da Hande Erçel'i Kendall Jenner'a benzetti.
Ben teşekkür ederim. Ha tabii.
Sizce benziyor mu Kendall Jenner'a?
Ha, Kendall'a. Yani
Veya benzettiğiniz birisi var mı ya da diyelim.
yo bence Hande yani. Hande de çok çok güzel bir insan ve bence o güzelliği zaten dışa da yansıyor. O yüzden öyle.
Peki.
Yes.
Teşekkür ederim.
Biz de o güzelliği size yakıştırdığımız için söylüyoruz.
Ben teşekkür ederim. Yo, eyvallah. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Kerem Bey. Çok sağ olun.
Kolay gelsin size. Dikkatli olun.
Detay atın rahatsız etmeyin.
Dikkatli olun. Bay bay.
Abi çok sağ ol. Görüşürüz.
Ne demek, rica ederim. Görüşürüz.
Teşekkürler, sağ olun.
Gerçekten ama dikkatli olun.
Eyvallah.